Bakayım. Ne içeride mi? Ya dur, yansıma yapıyor. Sude. Sude. Sude bak. Sude bak. Sude. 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 Ay çok güzel. Dur videoya çekeyim, bekle. Git buradan. Ay Sude görüyorsun değil mi?
Merhabalar arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın otuz dokuzuncu bölümünden yeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Ferit Seyran'ı kucağına alıyor arkadaşlar. Mert'in aldığım bazı bilgiye göre Mert'in beli ağrımış arkadaşlar. Sette bunu konuşuluyormuş arkadaşlar. Komik anlar yaşanıyormuş. Sahnelerinin kamera arkasında muhteşem görüntülerini sizlere aktaracağım. O yüzden Dizi Haberleri kanalına abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.